Arkadaşlar merhaba. Yanıt A Y T üç tarih sorularıyla beraberiz. Hemen yirmi beşinci soruyla başlıyoruz. Müslümanlarla Mekkeli müşrikler arasında imzalanan, hani anlat, anlatmıştık derslere. Müslümanlardan on sekiz yaşından küçük bir çocuk müşrik olmak isterse olabiliyor ama müşriklerden on sekiz yaşından küçük birisi Müslüman olmak isterse olamıyor, Medine'ye alınmıyor falan. Bunu anlatmıştık. Mekkelilerin Hudeybiye Antlaşması'na böyle bir madde koydurması amaçlarından hangisine yöneliktir diyor. Müslümanlar ile Yahudilerin birlikte hareket etmelerinin konuyla alakası yok. Çok saçma bir şık. Müslümanların güçlenmesini önlemek, belli bir güce ulaşmasını önlemek tabii ki var. Askeri ve siyasi kısıtlamalara bununla da ilgili bir bilgimiz yok. Cevabımız yalnız iki olacak arkadaşlar. Tarih öğretmeni Seçil öğretmen diyor ki aşağıdakilerden hangisi ilk çağ uygarlığı değildir? Soğutlar, Asurlar, Fenikeliler, Lidyalılar ilk çağ uygarlığı, ancak Venedikliler o dönemde daha kurulmamıştır arkadaşlar. Daha sonra kurulacak, o yüzden cevabımız Venedik olacak. Burada ise Oğuz Kağan'ın e, destanından bahsediyor. Oğuz Kağan destanından bahsediyor ve ne diyor? Altın yay gün doğusundan gün batısına doğru gidiyordu. Ulu Bey rüyasını Oğuz Kağan attı ve şöyle dedi: Ey Kağan'ım, senin ömrün hoş olsun, gök tanrı düşümde verdiğini gerçeğe dönüştürsün. Tanrı bütün dünyayı senin soyuna bağışlasın. Bütün dünyayı ele geçirme isteği neydi arkadaşlar? Tabii ki cihan hakimiyeti düşüncesiydi. Cevabımız Ceyhan olacak. Aşağıdakilerden hangisi Küçük Kaynarca'da yer alan maddelerden bir tanesi değildir? B şıkkına bakıyorum, diyor ki Osmanlı Devleti ve Rusya e, Karadeniz'de tersane ve donanma bulunduramayacak. Bunun doğrusu Osmanlı Devleti Karadeniz'de tersane bulunduracak. Küçük Kaynarca Rusya'nın yararına bir anlaşma. Küçük Kıyamet dediğimiz anlaşma. E, buradaki yanlış kelime Rusya. Rusya orada olmasa o şık doğru olurdu. Geri kalan şıkların hepsi doğru. Burada ise sıkıntı var. Cevap Bursa olacak arkadaşlar. yirmi dokuzuncu soruda ikinci Abdülhamit döneminde görülen durumlardan hangisi muhalefeti, yani kendisine tepkiyi azaltmak için? Basına sansür kesinlikle var. Ümmetçilik düşüncesinin savunmasının konuyla alakası yok. Dış siyasetinde konuyla alakası yok. Cevabımız yalnız bir olacak. Muhalefetin güçlenmesini engellemek için basına sansür uyguluyor ikinci Abdülhamit Han arkadaşlar. Tevhidi tedrisat ne ile alakalı? Tabii ki eğitim öğretimle alakalı. Cevabımız e, Denizli olacak. Eğitim alanında birliği sağlamak arkadaşlar. Birinci Dünya Savaşı sonlarında yenilgiyi kabul eden İtilaf Devletleri Bulgaristan'ın savaştan çekilmesi. Bakın Bulgaristan savaştan çekildi. Osmanlı Devleti Almanya ve Avusturya Macaristan ile kara bağlantısının kesilmesine neden olmuştur.
Ee, bu durum Osmanlı Devleti'ni aşağıdakilerden hangisine zorladı? Bu durum Osmanlı Devleti'ni savaşı kaybetmeye zorladı. Yani Bulgaristan çekilmesi ve bağlantıların kopmasıyla Osmanlı Devleti'nin de içinde olduğu blok savaşı kaybetti. Savaşı kaybetmekte neye itekledi? Tabii ki İtilaf devletleriyle ateşkes anlaşmasının imzalanmasına itekledi. Arkadaşlar cevabımız Edirne olacak. Hemen Adana çevresi deyince benim aklıma Kilikyalılar Cemiyeti gelecek arkadaşlar. Bunu da biliyorsunuz. Evet, burada sıkıntılı bir soru olduğunu düşünüyorum. Yani sıkıntılı değil de böyle net bir soru olmadığını düşünüyorum diyeyim. Şimdi diyor ki bin dokuz yüz otuz dörtte çıkarılan soyadı kanunu. Arkadaşlar soyadı kanunu halkçılıktır. Okumaya da gerek yok. Şimdi yukarıdaki metinden bizim bir şey daha çıkarmamızı istiyor. Yalnız üç yok. Yalnız üç olmadığı için işaretleyemiyorum. Ne diyor? Rütbe ve memuriyet, aşiret ve yabancı ırk ve millet isimleriyle umumi edeplere uygun olmayan veya iğrenç ve gülünç olan soyadlar kullanılamaz. Burada şunu belki çıkarabilirim. Yabancı ırkla ilgili soyadlar kullanılamaz. Ne ırkıyla ilgili kullanabilir? Türk ırkıyla ilgili kullanılabilir. Oradan da milliyetçiliği çıkartabilirim. Ama ben bunu açıkçası biraz zorlayarak çıkarttım. Ee, bir ve üç. Bir de yalnız üç olsaydı ben yalnız üçü işaretlerdim. Ama yalnız üç olmadığı için bir ve üçe de bir şekilde ulaşabiliyoruz. Ve e, son sorumuza bakalım arkadaşlar. Yavuz Sultan Selim dönemi bin beş yüz on iki bin beş yüz yirmi yıllarını kapsarmış. Hangisi Yavuz döneminde değildir diyor. A şıkkı Yavuz döneminde, B şıkkı Yavuz döneminde, D şıkkı Yavuz döneminde, E şıkkı Yavuz döneminde, C şıkkı ise Fatih Sultan Mehmet döneminde yaşanan bir gelişme arkadaşlar. O yüzden cevabımız Ceyhan olacak. Ee, güzel bir sınav olmuş. Ee, ben buradan bir eşit ağırlık öğrencisinin full çekmesini bekliyorum. En fazla bir yanlış yapmış olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bir sonraki denemede görüşmek üzere. Hoşça kalın.